Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Hidaye fıkhın dersine devam. Hedanallah ve iyyakum ilel hakki vel hakika. Şimdi ve yestakbilul kıble. Kişi namaza girerken kıbleye yönlenmelidir. İttifaki bir mesele. Li kavli Teala ayet vardır. Fevellu vucuhakum şatrahu ayet demiştir. Şatra. Sümme men kâne bi Mekke. Kişinin evi Mekke'deyse fefarduhu isabetu ayniha, Kabe'nin özüne, aynine, nefsine, kendisine yönlenmelidir. Men kâne gâiben, Türkiye'de olan, Konya'da olanlar, fefarduhu isabetu cihetiha huve sahih. Mesela doğu taraf, bu taraf, güneş, bu taraf batı, şu taraf hepsi kibledir. Hanefiler bu konuda çok güçlü. Şafi ne diyor? Konya'da da olsa aynını isabet edeceğim. E ben nereden bileceğim? Dedi elinde pusula var ya. Pusula yanlış yaparsa ne yapacağız? Bak burası tadyiktir. لِأَنَّ التَّكْلِيفَ بِحَسَبِ الْوُسْعِ. مَا لَا يُطَاقْ teklifi yoktur. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Men kâne hâifen. Şimdi bazı camilerde böyle kıble şöyle oldu, böyle oldu. Aslında Hanefi mezhebi geniş bakar. Bunu iyi bil. Bu Şafi'ye göre öyledir. Men kâne hâifen. Adam korku atmosferindedir. Düşman arkasındadır. Ayı onu kovalıyor. Namaz vaktidir. Yusalli ila eyyi cihetin kadar. Kıble yok. Yaptığı her şey bak burada düştü kıble. Yapabildi. Li tahakkukil uzr. Burada özür var. Fe eşbe haletel iştibah. İştibah karıştırıyor. Acaba iştibah meselesinde su mudur, su değil midir? Necis midir, tahir midir? Ona benzer. Ve in iştebet aleyhil kıble. Şimdi adam bir yerdedir, dağdadır, pusula yok. Kervan geçmez bir yerde. Kıbleyi bilmiyor. Nasıl kılacak? Ve leyse bihadratihi men yes'eluhu anha. Kimse de yok. İçtehede.
İçtihad eder. Sen anladın İmam Ebu Hanife gibi içtihad eder demek değil. İçtihad eder yani zahiren bakıyor. Karıncaların evi genelde kıbleye doğru yapılıyor. Kuzeye doğru diyorlar. Karıncaya bakarak yapabilir. Ya da yıldızlara bakarak yapabilir. Ya da etrafına baksın, şurası güneştir. Doğu, doğu tarafı. Şurası batı tarafı. Öyleyse bu taraf kıble. Bazı fikirlerini çalıştırabilir. لأن الصحابة radıyallahu anhum taharrav ve sallu ve lem yunkir aleyhim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sahabe adı yapmış, Peygamber adı ikrar etmiştir. İkrar da delil değil midir? Delildir. Ve liyennel amele bid delili zahir vacibun. Zahiri delillerle amel etmek vaciptir. İnde in'idam delil fevkahu. Güçlü bir delil olmadığında. Vel istihbaru fevka taharri. İstihbar da yok, haber alma yeri de yok. Fe in alime ennehu ahta ba'de ma salla la yu'iduha. Ama namaz ortasında olsa nasıl olur? Şöyle namaz kıldı. Namaza hem düşünüyor hem de kılıyor. Bir rekat böyle fikri değişti, adam böyle kılabilir. Bak bir rekat böyle, bir rekat böyle, bir rekat böyle, bir rekat böyle. Namaz içinde değiştirebilir. Namazdan sonra da avde etmez. Benim bildiğim Şafii avde eder diyor. Fevka taharri. Ha. Ve kâle Şafii yu'iduha ize istedbere liteyakkuni bil hata. Hata teyakkun ettiğinden dolayı yakınlaştı. Bu vazgeçer, e, namaza avde eder. Nahnu nekulu, Şafii Hanifiler diyor ki leyse fi vus'i illa teveccüh ila ciheti taharri. Adam tüm gücünü taharrisini kullanmış, içtihadını kullanmış. Ve teklifu mukayyedun bil vus'i ayette. Vus'i gücü bu kadar, teklif bu kadar. Biraz da darlaştırıyorsunuz Şafii Efendi diyorlar. Ve in alime zâlike fi salati istedâre ilel kıble. Namazda bilirse bir rekat böyle kılmış, sonra dedi burasıdır, dönebilir. Namaz devam. İstinaf yok. Devam. Bina var. İstinaf yok. Lene ehle Kuba. Kuba mescidi var ya. Semi'u bi tahavvulil kıble. Mescidül Kıbleteyn diyorlar ya. Mahmud bilir. Mescid-i Kıbleteyn Medine'de asas o değil.
Kuba mescididir. Bak söylüyor. Ona boş boşuna Mescid-i Kıbleteyn demişler. İstedaru keheyetihim fi salat. Aynı namazda böyle döndüler. Nereden döndüler? Makdis'ten. Ve istahsenehu'n Nebi aleyhissalatu vesselam da güzel görmüştür. Keza izâ tahavvela ra'ye ila cihetin uhra tevecce ileyha. Namazda düşüncesi nereye götürse gidebilir. Çünkü orada içtihat hakkıdır. Li vücudil ameli, vücubil ameli bil içtihad fima yestakbelu min gayri nakdil muedda kablehu. Yani nakd olmadı müddetçe döndürebilir. Çünkü buradaki içtihat nesih hükmündedir. Önceki fikri kaldırır. Ve men emme kavmen fi leyletin muzlime. Gece namazı karanlık, böyle parmağını koysan gözüne görmez. Muzlime. Feteharrel kible salla ilel meşrik. Kibleyi araştırdı, fikri dedi doğuya doğru kibledir, meşrik. Taharra men halfe, onlar da ayrı, memurlar ayrı içtihat ediyor, imam ayrı içtihat ediyor. Salla kullu min eleciye. Dört kişidir, her birisi bir yere. Dört yer zaten var. Ve kulluhum halfehu. Dört tane memur var, her birisi bir yere yönlendi. Herkes de imam arkasında. İmam da ne yaptığını bilmiyor. Karanlık, kimse kimseyi görmüyor. Ve la ya'lemune ma sana'al imami de bilmirler. Eczeehum kafidir, namazları doğrudur. Ama birisi doğuya bakıyor, birisi batıya bakıyor. Bu pek olmaz şimdi ya. Tasavvur edilmez. Bu ereyteyindendir. Hanefi kitapları bazıları ereyteyindir, varsayım. لِوُجُودِ التَّوَجُّهِ اِلَى ciheti taharri hâzihil muhalefe gayru mani'a kema fi cevfil Ka'be'de de yapabilir. Cevfil Ka'be'de nasıl olur? Hepimiz Kabe içindeyiz. Bazıları bu divara, bazıları şu divara, bazıları şu divara. Dört divar olur. İmamın önüne geçmediği müddetçe caizdir. Ve men alime minhum bihali imami tefsu salatu. O dört kişi var ya memumlerden, imamın onlar gibi olmadığını görse namazı fasıttır. لِأَنَّهُ يَعْتَقَدَ اِمَامَهُ عَلَى الْخَطَأ. İmam dedi yapmamıştır nasıl memum ise. Ula bu memum mudur? İtaat etmiyor, bir şey yok. Keza lev mâte mutekad lev kâne mutekaddimen alel imam. İmamın önüne geçse de literki fardel makam. Şimdi imam dönmüş, böyle dönmüş. Onlar da şöyle dönmüş. Ula bu imam değil, memum değil, bu resmen imam.
Ben inşallah anladınız. Sıfat-ı salatı yarın söyleriz. Bu hepsi varsayımdır. Asrımızda tasavvuru mümkün çok az. Yokluk derecesinde. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.